Sevgili seyirciler, yanımda Engin Kap ve Can Kap var. Babaoğlu ekip gerçekten zorlu Bursa Baja yarışını tamamladılar. Ve e, babaoğlu olarak <laughs> nasıl duygularını alacağım şimdi? E, zordur diye düşünüyorum. Sen ayrı bir heyecan yaşıyorsundur çünkü. E, Can, sen ayrı bir duygu yaşıyorsundur. Babanla beraber yarışıyorsun. E, nasıl bir haftaydı? Bir değerlendirir misiniz? E, etaplar da yeniydi. Nasıl buldun abi?
Şimdi ilk önce bir baba oğul e, yorumuna e, ilk önce bir şeyler söyleyeyim.
Evet. Lütfen.
Tabii Can'ın, e, o da söyler şimdi ama Can'ın ilk yarış heyecanı, ilk yarış Düzce'ydi gerçi ama çok problemli olduğu için aracımız aslında biz orada yarışmadık sayıyoruz.
Evet.
Çünkü hakikaten hani seksen beygir bir arabayla yarışmak gibi oldu. Hep bozuktu motorumuz.
Doğru.
Ee, burada ilk defa e, yarıştık diyebilirim. Can için tabii ilk yarış heyecanı, benim için e, oğlumla yarışmanın heyecanı.
Evet, evet.
Ee, çok çok keyifli. Hakikaten çok keyifli.
Nasıl becerebiliyor mu?
Ben, ben e, müthişti. Öyle söyleyeyim.
Vallahi süper.
Hakikaten e, müthişti. Cidden e, kaybolunabilecek e, yollar.
Evet.
E, benim bir iki hatama rağmen ve ısrarla yanlış yöne doğru gitmeme e, rağmen e, toparladı, düzeltti filan, harikaydı.
Toparladılar. Çok
E, bizim için yarış enteresan oldu. Tabii ilk etap bizim için hani hakikaten arabamız neymiş falan onu birazcık görmeye, anlamaya çalıştık. Hatta o kadar çok kayıyordu ki ikinci etapta yeni lastik taktık. Ondan sonra öyle gazladık. Biraz daha alıştık. Ertesi gün dedim yeni lastiklere yazık, söktük. Yine eskilerini taktık. Ert- onunla devam ettik.
oturmuş lastik kullanayım dedim değil mi?
<laughs> Eski lastiklerle devam ettik.
<laughs>
E, dördüncü etapta ve son etapta e, biraz daha hızlandık. Birazcık daha e, frenler çok iyi değil bu arabada, biliniyor.
Evet.
E, ama e, bitmedi e, veya yok olmadı ilk yarıştaki gibi. E, çok iyi değil ama a- anladık.
Kompresör nasıl kurtarıyor mu?
Ko- yok, vites küçültülmüyor çünkü bu bizimkiler e, kayışlı olan sistem, C V T'li sistem.
Vites küçültünce. Hmm. Evet.
Bizde vites yok.
Anladım.
E, dolayısıyla bir kompresyonla da yavaşlamak mümkün değil.
Evet.
Sadece fren. E, neyse frenlere de alıştık. Onu daha iyi kullanmaya başladık. E, dolayısıyla e, güzel bitti. Dördüncü etapta da best yaptık.
İyi. Son etabını best'le kapat.
Ee, evet evet yani işte eğrisi doğrusuna geldi, o bizimki de best oldu.
<laughs>
Böylece de e, iki günü de üçüncülükle evet <laughs> üçüncülükle e, kapatmış olduk.
Esnek rahat yaksın. Evet. <laughs>
Son derece keyifliydi.
Harikasın abi. Eline sağlık.
Sağ ol.
Can, senin duygularını alayım. Nasıl bir haftaydı?
Ee, babamın da söylediği gibi hem ilk yarış heyecanı hem e, sonuçta yarış dinamikleri, babamla iletişim bilmem ne bir sürü alışacak şey vardı.
Evet.
Bir yandan da bilmediğim bu not okuma hikayesini Düzce'de birazcık pratik ettik ama cidden Düzce bizim için çok yavaştı ve şeydi.
Evet.
Şimdi yarışma temposuyla birazcık daha bunları gördüm. Ee, heyecanlı ama çok keyifliydi. Ee, gayet güzel kapattık.
Senin için e, zor oldu mu? Çünkü yol notu, ben açıkçası bunca yıldır bu sporun içinde olduğum halde kendim yol notu okuyamıyorum. Öyle bir sorun var. Sen yeni başlamana rağmen bir de e, baba da gayet hızlı gidiyor.
<laughs>
Yani o tempoda giderken e, bravo yani, kaçırmadan nasıl okuyabiliyorsun?
Valla yani tabii ki ufak tefek şeyler olabiliyor ama e, sonuçta e, iyi kötü götürdüm. E, mantığını çıkarttım.
Bravo.
Kendi kafamda yerleştirdim. İyi kötü götürdüm yani.